Ben mi?
Hı hı.
Hadi günaydınlar, iyi günler.
<laughs>
<laughs> İzleyiciler, biz bugün gelin var yanımda tarlaya gidiyoruz.
Evet. Ne yapacaksınız bugün babaanne?
Orada zeytin var da toplanacak yerlerde onları toplayacağız. Ondan sonra ot yapacağız. Bakarsın siyah zeytin var, siyah zeytin yaparız. Fırsatımız olursa.
Hangi tarlaya gidiyorsunuz?
Bülbüllerin altına. <laughs>
Yayan gideceksiniz değil mi bugün?
Yürü ayaklarına gideceğiz ben. <laughs> Arabamız hasta değil mi kuzum?
<laughs>
<laughs> Küçük motorla götür bize. Çapı motoru var ya, ondan götür.
Ondan da olur da onda şey bitti, benzini.
Ben gülerken ölürüm onun içinde. <laughs>
Benzini bitti. <laughs> Dün bindik zaten biz.
Siz bindiniz de ben binersem kendilerimi binmem lazım. <laughs>
<laughs>
Hadi gidelim çocuğum.
Arabamızın gazı bitti. Babaannemle annem ondan yürüyerek gidecek bugün. <clears throat> Araba hatta derede kaldı.
Motorumuzun mazotu yok, mazotçu da pazar bugün gelmez.
Hani.
Ha, ben temeli hayatı yayan.
Aynen.
Hadi akşamleyin belki o zaman kalırsak amcan beton dökeceğimiş bugün. Belki de erken geliyor, belli olmaz, ondan geliriz gene.
Tamam.
Olmaz yakın gel veriyorum hani ya.
Yakın zaten ya, yürüme mesafesi var aynen.
Güzel oluyor yürümesi. Ha, yürüyüş yapıyoruz, daha güzel oluyor.
Çok aşırı uzak değil.
Hı.
İyi hadi bakalım.
Hadi bakalım, bay bay. Görüşmek üzere. Dedi ya, Amine giderken öğrengen de vardı bunlar. Ben daha hiç geçmedim diyordu, biliyor musun? Ben de dedim gerçi.
Evet. Şimdi ben de tarlaya doğru gidiyorum. Sabah dediğimiz gibi arabamız arıza yaptığından, gazı bittiğinden şeyde kaldı, köyde kaldı dedi. Babaannemler önden gitti. Babaannemle annem. Ben onların gidişini çektikten sonra eve geri geçtim. Evde dün çektiğimiz videoyu yüklemekle uğraşıyordum. Akşam hazırladım. Gece yükleyemedim. Sabah yükledim gene. Ben ondan arkalarından gideceğim. Şimdi yoldayım. Köyden de epey bir uzaklaştık. Köyde burada bakın. Bizim tarla şurada, Bülbüller Köyü var. Şu ileride. Burası Yusufdere Köyü zaten. İzmir Ödemiş'te. O ikisinin arasında kalıyor. Bülbüllere daha yakın tabi. Biraz daha yakın da. Şöyle tarlalardan tarlalara geçe geçe gelinebiliyor. Öyle aşırı uzakta değil gene. Yakın sayılır.
Kolay gelsin abi.
Dıdıt dıdıt ettim zaten, aklım geldi dönemedim. Çocuğum Allah razı olsun. İyi anana oradan geldik de.
Ne yapıyorsunuz?
Annen dedim ben onun dibini gidik o yan dedim. Buraya geldik sen telefon edeceğiz gar.
Niye?
Gel diyeceğiz gar işte.
Bitti mi?
Bunu edeceğiz işte. Aşağıdakinden var.
Üst tarafta inler.
O yanı bitirdik geldik.
Oo, bitmiş olmuş o.
İşte bu var kocaman işi. Bir de o aşağıdakinden var. Kile.
Onlar zaten ufak değil mi?
Ya onlar ufak diplenlerin bu yanı zaten çiğnenmiş ya. Ne var aşağı yanında var mı yok mu bilmiyorum. Bu eşek zeytini bakalım. Başka yok zaten. Çocuğum sen ne yaptın?
İyi, ben de ya arabayı dereye kadar getirdim, Yusufdere deresine kadar.
Ha şey.
İndirdim oraya. Evde ip bulamadım ben ya, halat. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Sen ha? İplerimiz nerede ki acaba? O kalın iplerden varmıştır bizim ama. Aa, sen ay yavrum geçenlerde almış gelmişsin, ödemiş koymamışsın. Ödemiş deydi, gördüydüm ben onu. Neye bağladın geldiydin ona sen bir şey yapar.
Amcama arayayım dedim, hani onda illaki ip vardır diye gelirken getir var diyeyim dedim. Bulamadım evde.
Evde ip var mı çürük mü kopan bilmiyorum ki. O şeyin Onur'un koyup gitti mavi iplerden bile etsen olur.
Kolay gelsin ana.
Sağ ol.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Zeytin topla taşın üstünde.
Bitmedi lan.
Bitecek kadar az kaldı. Aşağıda bir ağaç, bir ağaç mı iki ağaç mı daha varmış da.
Epey azaltmışsın zaten ya. Bayağı azalmış.
Aha.
Bu kaya yuvarlanmış mı buraya ya? Ağaca zarar var.
Bilmiyorum, ağacın dibinde normalde olmaması lazım değil mi?
Bu asfaltı yaparken yuvarlamışlar herhalde buraya bunu. Biraz da mandalin koparalım. Bunların içi iyice güzel olmuş galiba. Normalde kupkuruydu bu, yazın suyunu alamadığımdan. Şimdi güzelleşmiş. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin.
Abi buyurun mandalini vereyim biraz. Bunlar az ufak ama yazın susuz kaldığından.
Ha görüyorum görüyorum Süleyman deme.
Hı.
İyi. Teşekkür ettim.
Önemli değil yenge.
Oğlum sen çevirme yapmıyor mu artık? Ben takip ediyordum seni.
Ne?
Şey yapıyordun ya.
Video mu?
He?
Çekiyorum ya.
E ben göremiyorum.
Nereden izliyordun abla beni? Facebook'tan mı, YouTube'dan mı?
He YouTube'dan da o zaman.
YouTube'dan yayınlıyorum, hala devam ediyorum.
He. He YouTube benim şey oldu ya, değişti ya.
Ondandır.
Ondan.
Köyde yaşam yaz abla, bulursun gene.
He tamam ben de takip ediyordum seni.
<laughs> Çekiyorum.
Yıllar evvel gösteriyordun hep.
Evet çekiyordum hep.
Sağ ol.
İyi, kolay gelsin abla.
Devam et devam et. Hadi size de.
Üf. Hava da aynı yaz havası gibi ya. Terledim.
Çekelim çıkalım abi şunu çıkar. Çekelim çıkar.
Terledim. Epey oldu mu? <clears throat>
Bir çuval olmuştur gari ikisi. İki çeşit diyoruz gene aynı. Anan öyle edelim dedi gelme ana.
Lastiği şişirdim.
Oldu mu?
Şişiyor. Bakalım inecek mi yarına kadar. Kasan lastiği inikti bizim de.
Burada bilmem içinde pislikler var ya, onlar da gölgeli bunlar atıyoruz.
Traktör ufak kasan.
Küçük kasanın içinde pislik var.
Mazotçu.
İşten mi gelmiyor acaba, yoldu bir de yoktur.
Yok ya, pazar günü tatil ediyorlar.
Ve onlar da haklı oğlum, her Allah'ın günü. Onlar da aylıkla mı çalışıyorlar? Mehmet abi.
Bilmiyorum ki.
Yıllardır onlar, Mehmet abin yıllardır mazotçu. Hastanededir. Bizim ev bilen geliyordu o. Konuşsun kız.
Sen konuştursan ya.
Ha?
Sen konuştur.
Aç. Açık mı? Kameran açık mı? Hadi bir konuşuyor gari. <laughs>
Çalışıyoruz abi.
Ezan okunuyor kızım, çalışmayalım otur. Allah. Yalnız insan kendi mi yiyin ki mandalina kopara gelir de. Onlara mı edin? İyi olmuş.
<clears throat>
Karnın acıkmadı mı daha?
Acıktı yediniz mi siz?
Biz salça yedik yedik de öyle geldik buraya. Sen de yukarı git. Orada bak ağaçta asılı. Açık indir yere az giy. Ondan değil mi?
İyi.
Ellen mellen oradan yıka.
Alalım.
Çalıştık zaman. O tarafta zeytin yok mu?
Var.
Bu ateşle ne yapacağız?
Kompir közleyeceğimiş annen ya. Kompir közleyelim dedi ya.
Ahşap topladık aşağılardan da.
Oradan gelirken kompir topladık geldik.
Var mıydı daha? O yenge de soruyordu üst taraftaki.
Kompir ha. Vardır gitsin dolaşsın. Dolaşan bulur.
Oraya gitsen sadece geçerken bu kadar yaptık dolu.
Hadi ya.
Köy yerimizin avantajı çocuğum bu ya.
Ben yoktur de dedim ya. Epey oldu yenge, burası sökülelim.
Karşıdaki mi soruyordu? Çağırdı da ver be, biliyorsan çağır.
Gittiler.
Gittiler gari.
Bunları yıkımda mı yıkamayacak? Şey istiyorsan sen biliyor musun?
Yıkarsam ne olur? Bu ateş biraz şey olsun, köz olsun da.
Her ziyaret
Havalar da güzel ya babaanne. Herkes zeytin yapıyor.
Zeytin zamanı gar çocuğum ya. Yaş yok, yağmur yok, kar yok, tufan yok.
Aynen.
Aynı bahar havası, zeytin havası. Aslında zeytini yaparken böyle olmaz. Hava sıcak olur. Şey olurdu hani sıcak yağ aradık. Ocağı yakardık, gürül gürül için taş koyduk bazen. Taş elimizi böyle gezdirirdik zeytin toplarken. Taş sıcak oluyor ya, ellerimiz üşüyünce taş kızdırdık, elimizi gezdirirdik işte.
Niye?
Ellerimiz ısınsın diye.
Eskiden o kadar soğuk mu oluyordu?
Eskiden zeytin zaman çok soğuk oluyordu ya. Benim çocukluğumda bilen hani gençliğimde. Bizim boru yok kandan daha. Başka zeytinler ederken bilene. Çok soğuk oluyordu.
Şimdi nasıl değil mi? İnsan daha üstünden ceketini çıkarıyor.
Şimdi aynı bahar havası baksana. Kızım sen küçük olan anlamıyor musun?
Ben de seçmedim daha çürük çünkü.
Çeşme kalk kalk.
Bunu baş olur mu kız? Zeytine bak oraya. Başındaki ne vakti yeremiş.
Bu hindi ateşin külü tarlaya gübre olur değil mi babaanne?
Olur.
Bu kül nasıl gübre oluyor?
Kuvvetli oluyor o işte. Eskiden ben bir videoların birini deviyormuşumdur sen ya biz yaktığımız soba külüne, odun külüne hep ineklerin hayvanların kıyasının içine atardık. Gübre oluyordu herhalde. Mesela şimdi o yaktığın odunun adı gıda yok mu senin? Var.
Ne var? Çeviriver bazen patatesleri. Bir tarafında yansın ateş. Çünkü köz yetmez. Azıcık bir köz yetmez bunlara.
Az bir köz birikse de ne?
Şimdi pişme verirse çok oyalattırır bizi. Ondan koydum. Bu yanında yansın ateş. Çevir bazı tamamen.
Tamam.
Epey dursun ama hemen hemen çevirme. Dün traktör kaktırıyorduk. Bugün patates pişiriyoruz. Maceralı oluyor köylü yaşam.
Oldu mu garanı?
Ha, oldu gibi duruyor. Kokusu da geldi. Bunlar daha önceden aldım bir oldular da. Közün içinde yıkadım ben bunları da. Böyle köz yaktı. Soba da olsa o kadar bile yanmıyor biliyorsun. Tuzumuz yokmuş ya. Ama bir tane yedim de tuzsuz öyle bile lezzetli bıraktı gene ağzımda Süleyman.
Yukarıda salça vardı. Salçaya sürelim mi?
Bilmiyorum, alı gelirsen süreriz. Ben gidesim yok.
<laughs>
Babandan çuval boşaltıyor.
Alır gelir mi ya?
İşte böyle soyacaksın bunu. Yanık yerlerini yüzeyden soymaya çalışın. Çünkü en güzel kokar orası.
İçi bile yumuşacık olmuş değil mi?
Bunu evde biz şey yaptık. Akşamdan yaptık Süleyman'la bir sürü yapıyorum zaten her şeyi. Arttı. Sabahlan kahvaltıda şey yaptım, doğradım da içine salça koydum. O da güzel oldu.
Annenle toplamışsak Süleyman, ben yarın da buralıydım dayalı. Allah razı olsun, faydası oldu.
<laughs>
Sözü de etmedik ama yavaş yavaş ettim.
Edemiyoruz zaten. Edebileceğimiz bu kadar. Ben zaten batar olup edim mi edemiyorum. Bir kalkmam lazım mecbur. Bu ne ya? Toplarken bir şey oluyor benim. Hakan. Zeytin geleli oldu ama.
Bir yana geldim, benim belim de öyle oluyor. Ağır bir şey kaldırıyorum, bitiyor.
Elleniyor bunlar. Her şey kıpırdıyorsun kızım mecburen. Şimdi ödemiş öyle mi? Oturuyor akşam kadar ye iç yıka otur. Başka bir şey mi var?
Yıkama da yok.
Yıkımı da yok. Elin gelen yıkıyorum ben makineye sığmayacak olanlara. Geri yanı kat veriyorum. Makine işte bu. Ümmet yemişler filan.
O zaman üzüm mü kaldı?
Çorapı bir dedi bunlar ne olacak bu? İlacı alalım bir tane. Dur bitirin de gel. Bu tane var mı acaba içeceğimiz ya?
Otu nereden yapacağız?
Bilmiyorum, otur dolaşacağız, var mı yok mu bakacağız. Çakı var mı yanında?
Var.
Bu enkire koyu bakalım da.
Kalsın burada.
Kalsın kalsın. Hemen gidelim diyor, var mı yok mu? Son bir bakma sen diyorum.
Nereye?
Allah, Allah Allah. Ne diyor bir şey? Yok mu? Ne dedi oğlum?
Nedir?
Tamam. Siz onu bakın diyordur o. Ben kompir bak geleceğim diyordu.
Bu boru ne? Baba ne burada?
Ben
Bu?
Mustafa ben etmiştir ona. Ufukla etmiştir.
Her şey. Hortum koymak için etmişler galiba.
Herhalde.
Sen ne yapıyorsun ana?
Başa diyorum da elimde çapa olması Lazım.
Kompir başa mı?
Evet. Sabahlan gelirken bir sürü bulduydum. Öyle toprağın altında görünür. Herkesin nasibi ayrı olur bak. Bunun yaşamış bak, sen de mi yedin böyle bir şey? Güneş görmüş bu çıkmadan önce.
Yeşiller güzel olmuyor değil mi? Zehir gibi acıydı değil mi?
Yeşiller hatta hastalık yapar bile derlerdi evvelden, doğru mu bilmem.
Yapacak da zaten siz izleyicilerimiz bile pazardan alırken almasınlar. Zehir gibiydi. Ben de yedim de hiç güzel değildi.
Yeşil patates almasına bir de başakta bak tohum kompiri de hala yaşıyor Süleyman. Bu tohum. Kahverengi bu. Çok zor belli oluyor ama belli oluyor. Çapa olsa olur, yumuşak yerlere vuru vuru versen onların altından çıkar. Bir pişirim buluvereceğim babanı gibi.
Bul.
Dedik ya değil mi? Ondan sonra gelen ot edelim, o kenarlarda ot var.
<clears throat>
Ne ediyormuş annem, kumbir paşa mı ediyormuş? <laughs> Biz ne edelim?
Hadi o toplayalım biz de gel.
Bir şey getirmedik ya, çuval maval bir şey yok yanımızda. Öyle elimize alırsak oğlum.
Olur, ben de alırım. Sen de aldım. Epey olur. <clears throat>
Anana ediveren dedim ben. Götür git dedim, götürmeyeceğim diyor.
Ne?
Ot, ot, ot.
Ya zor olacaktır. Şimdi trenle gidecek ya.
Büyük günden korkuyor.
Kendi eşyaları var zaten bayağı bir. O erkek dalgan değil mi babanın?
Ya buna ha ya.
<clears throat> Biz bu arada ısırgan otuna dalgan diyoruz.
Dalgan da deniyor, ısırgan da deniyor. Ne dersen de.
Erkek değil mi onlar?
Bunlar erkek değil canım. Ben sen erkek uladı olus gösteren bir.
Elini acıtmıyor mu babanın?
Aa, onun acıdığını alındırmıyorum ha. Ödemiş gidip kadar dursun bir de veririm ben sana onları gene yukamız var azaya.
Ödemiş'te de ev fırını var değil mi?
Ha.
Onda mı yapacaksın, sobanın üstünde mi yapacaksın?
Sobu yapsam dolu. Sobu yakıyoruz ya. Sobu ya yakarken hem ısınırım hem istersem sobu da yakarım. İstersem ceren fırın yaparım.
Küçük bir öyle babaannem bir fırını var. Orada da yapıyor. Güzel oluyor onda da.
Davul fırınım var böyle ya.
<clears throat> Aslında babaanne şöyle tarlaya detaylıca çapayla bir dolaşsan var ya, bir iki çuval bile yapacaksın ama.
Oo, çuvallarla doldurursun.
Bu başak muhabbetini de daha önce anlatmıştık biz ama bir üstünden geçelim. Başak böyle çiftçimizin hasadını topladıktan sonra tarlada kalanların
Çuvala.
videosu <laughs> videosu diyorum. Toplanması oluyor. Hani bunu serbestsiniz yani istediğiniz gibi alıp götürüyorsunuz. Çiftçilerimiz de bir şey demez, yani çok nadir çiftçi aldırtmaz. Genelde hayır olsun diye almayacak olsanız dahi alın toplayın der. Genel çiftçimiz.
O bazenleri yaptırmıyorlar Süleyman ya. Onlar şeyden yapıyor oğlum.
Tohum yapacak oluyorlar değil mi?
Ha, tohum yapacak olanlar. Ufan tefen topluyorlar, bir yer döküyorlar. Onu tohum yapıyorlar.
Hatta benim bildiğim kadarıyla yanlış bilmiyorsam bunun böyle sonradan hiç patatesin şeyde kalmaması, tarlada kalmaması güzel bir şey. Yani sonradan yoldan geçenlerin dahi toplaması güzel bir şey. Neden? Bu patates toprakta kaldı mı asitlendiriyormuş toprağı. Zarar veriyormuş yani. Benim bildiğim kadarıyla. Gene yanlış, tam bir bilgim yok. Hatta bir ara dedem zarar etmişti patatesten de babaanne birisini toplattırmıştı değil mi onu?
Öyle kaldı be bura. Hiç he?
Yok ya. Birine toplattırdı da hayvancı birine.
Topladılar mı bilmiyorum da.
Hayvanlar yesin diye adam bedavaya toplayıp gitti.
Toplamış gitmiştir. Satılmadı, alan olmadı. Bir şey oldu. Bu komperini bilemez şey olur bir kelli olur kelli. Bak bunlara. Turpodu bir kökenci buldum ama çiğnenmiş o da şey motor.
Yol kenarlarında var orada.
Oladan 2-3 tane olursa.
Gidiyoruz mu ne?
Zaten her zaman diyorsun Razi ben. Tarlaya geldik mi diyorsun ot.
Hmm.
Dağa gittik mi odun.
Hı hı.
Babaannesine oraya gidiyor ot. Buraya geliyor odun.
Daha orada iki zeytin var Süleyman, onları toplayacağız.
Daha şimdi gitmiyoruz, az daha duracağız. İşimiz var az daha oğlum. Bitirmedik daha.
Hava soğudu değil mi?
Güneş gitti mi öyle oluyor olmuyor. Tere gidiyor ya.
Biz bekleyeceğiz mi amcamı?
Ne yapalım bilmiyorum, siz bilirsiniz oğlum.
Gidelim bekleyelim mi?
Oraya al gel zeytinler olmaz madem.
Bekleyelim biraz daha, o saatli çıkıyordur zaten, işçi çalıştırıyor.
Kaça kadar çalışılır babaanne?
Erken var diyorlar bilmem ki.